Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size Roblox'ta nasıl isim değiştirilir onu göstereceğim. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi Roblox'ta ismini değiştirmek isteyenler için gösteriyorum bu videoyu. Ee, işte ismini değiştirmeyi <laughs> bilmeyenler için gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, şeye gireceksiniz. Şuradaki üç nokta var ya arkadaşlar. Şuradaki, bir dakika gösteremedim. Bir dakika. Heh. Şuradaki üç nokta var ya arkadaşlar. Oraya girin. Buraya. Sonra aşağıdan e, ayarlara gireceksiniz. Ayrıntılı gösteriyorum. Buradan ayarlara giriyorsunuz. Hesap bilgilerine gireceksiniz. Buradaki hesap bilgilerine girin. Sonra tıklayın buraya. Hesap bilgileri geliyor. Bekliyoruz. Bekleyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Şimdi arkadaşlar şimdi de e, şu görünen ad kısmına gireceksiniz buraya. Buraya tıklıyorsunuz. Şuraya. Bunu sileceğim. Başka bir ad yazacağım. Ee, sonra Eylül yetmiş iki koydum adımı. Kaydete basıyorum. Başarıyla kaydedildi diyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi isminizi böyle değiştirebilirsiniz. Ben adımı değiştirdim. Şimdi geri ana menüye dönüyorum. Eylül yetmiş iki oldu adım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.